Merhaba baba, ben geldim.
Oo oğlum, hoş geldin. Nasılsın? Söktün mü okumayı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Şurayı okuyalım.
Eğirdir halkı sizler gibi Türkiye'nin tıp otoritelerini bağrına basmaktan büyük sevinç ve kıvanç duymaktadır.
Eğirdir Aferin sana be.
Tıp otoriteleri ne demek baba?
Tıp otoriteleri oğlum, böyle en mühim, en büyük doktorlar demek.
Peki buraya neden geliyorlar?
Hastanemiz var ya oğlum burada.
Ah.
Oraya geliyorlar. Toplantı yapacaklar. Memleketimiz için mühim bir şey. Sen de bir gün büyü de oğlum. Doktor ol da vatana millete hizmet edersin. He? Aferin sana.
Anadolu'nun bir küçük kasabasında başlayan kıvılcım, bugün ortopedi ve travmatoloji dünyasını aydınlatıyor. 1966'da Eğirdir'de başlayan, 1970'te Ankara'ya ve giderek tüm ülkeye, ardından dünyanın birçok bölgesine, kurumuna, organizasyona ulaşan bir yürüyüş bu. 1970 yılında Ankara'da yapılan 1. Akdeniz ve Orta Doğu Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi'nin ardından önemli bir karar alınır. Ülkemizdeki ortopedi ve travmatoloji ile ilgili derneklerin çalışmalarını koordine edecek, ortopedi ve travmatoloji doktorlarına hizmet verecek, ülkemizi uluslararası düzeyde temsil edecek bir dernek kurulacaktır. Bu derneğin adı Türk Ortopedi ve Travmatoloji Birliği Derneği, kısaca TOTBİD'tir. Bugün 45 yıllık tarihi, 2500'e yakın üyesiyle ülkemizin en eski ve en güçlü tıp uzmanlık örgütlerinden biri olan TOTBİD'in kurucu üyeleri Doktor Orhan Eroğlu, Merih Eroğlu, Veli Gök, Mehmet Tiner, Kut Sarpyener, Ziya Sezgin, Zekai Yükselen, Metin Soyak, Rıdvan Ege, Ertan Mergen, İlker Çetin, Zeki Korkusuz, Orhan Girgin, Şükrü Bayındır, Nejat Tokgözoğlu, Sevim Kömürcü, Şeref Kömürcü, Sabahattin Özberk, Orhan Aslanoğlu, Sungur Gültekin, Adil Altunay, İsa Köklü, Muhittin Mısırlıgil ve Lemi Ocaklılar.
TOTBİD kurulduktan sonra yönetim kurulu oluşturulur. Başkanlığa Doktor Rıdvan Ege seçilir. İkinci başkanlar Doktor Merih Eroğlu ve Doktor Kut Sarpyener, Genel Sekreter Doktor Şükrü Bayındır, Muhasip üye Doktor Ali Akçiçek'tir. TOTBİD 1966 yılında Eğirdir'de yapılmış olan kongreyi 1. Milli Türk Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi kabul eder ve 1971 yılında İstanbul'da 2. Milli Türk Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi'ni gerçekleştirir. Ardından gelen yıllar içinde 21 kongre daha yapılır. Ayrıca ulusal kongreler içerisinde ortopedi hemşireliği ve fizyoterapi kongreleri yapılmaktadır. Kurucu Başkan Profesör Doktor Rıdvan Ege, TOTBİD Genel Başkanlığı'nı 1970'ten 2000 yılına dek sürdürür. 2000 yılından bu yana Profesör Doktor Rıdvan Ege'nin onursal başkanı olduğu yönetim kurullarına sırasıyla Profesör Doktor Haluk Yetkin, Operatör Doktor Orhan Girgin, Profesör Doktor Mümtaz Alparslan, Profesör Doktor Remzi Tözün, Profesör Doktor Ertan Mergen, Profesör Doktor Bülent Alparslan, Profesör Doktor Ünal Kuzgun, Profesör Doktor Mahmut Nedim Doral ve Profesör Doktor Önder Aydıngöz başkanlık yapar. 2013 yılından bu yana Profesör Doktor Sait Ada başkanlığındaki yönetim kurulu görev yapmaktadır.
TOTBİD 1970 yılında hocalarımız tarafından kurulan Türk ortopedisinin en büyük derneğidir. En büyük amaçlarından bir tanesi meslektaşlarımızın eğitimine katkıda bulunmaktadır. Bu amaçla ulusal kongreler, kurs ve burslarla meslektaşlarımıza her türlü desteği sağlamaktadır. Bunun yanında meslektaşlarımızın özlük hakları için de kamu kuruluşlarıyla sıkı işbirliği içindedir. Halk sağlığı da diğer bir önemli alanıdır TOTBİD'in. Bu amaçla da kamuoyu bilinçlendirme programları hazırlamaktadır. TOTBİD'in ben dünya ortopedisi içinde çok önemli bir rolü olduğunu inanıyorum. Ve TOTBİD ileri götürecek genç nesillere güveniyorum.
TOTBİD, tüzüğünde belirlemiş olduğu amaç ve çalışma alanlarını gerçekleştirmek üzere organize olmuştur. TOTBİD'in tüm organları yenilikçi, çağdaş yapılarıyla çalışır ve üretirler. Türk ortopedi ve travmatolojisi büyük bir ivme ile büyüyüp gelişmekte, Türk Ortopedi ve Travmatoloji Birliği Derneği, TOTBİD, bu büyük ailenin çatısı olmanın gururunu yaşamaktadır.
Bu büyük organizasyonun temel çalışma gruplarından Türk Ortopedi ve Travmatoloji Eğitim Konseyi TOTEK, Türkiye'de ortopedi ve travmatoloji uzmanlık eğitimi ve hekimliğinin kalitesinin yükseltilmesi, eğitim birimlerinin kendi aralarındaki standartizasyonunun sağlanması amacıyla 2001 yılında oluşturulmuştur. TOTEK, 2006, 2008, 2011 yıllarında eğitim kurultayları yapmıştır. Çekirdek Eğitim Programı ve Asistan Karnesi adları altında uzmanlık eğitimi gerçekleştirmektedir. Temel Bilimler ve Araştırma Okulu'yla Çekirdek Eğitim Programı kursu vermekte, çekirdek müfredata yönelik temel eğitim kurslarını desteklemektedir. Kitaplar yayımlamakta, yeterlik sınavı ve uzmanlık eğitim gelişim sınavlarını yapmaktadır. Kurum ziyaretleri gerçekleştirerek kurum akreditasyonu yapan TOTEK, dünyadaki ilgili kurul, konsey ve diğer oluşumlarla işbirliğini yürütmektedir. TOTEK'le eşgüdüm içerisinde çalışmak üzere 2013 yılında Türk Ortopedik Araştırma Konseyi TOAK oluşturulmuştur. Amacı, ortopedi ve travmatoloji alanında çalışan doktorların bilimsel araştırmalar yapmalarını özendirmek ve bu konuda katkı sağlamak, yurt içi ve dışındaki kurs, seminer ve benzeri bilimsel çalışmalara katılmalarını teşvik etmektir. Asistan ve Genç Uzman Hekimler Konseyi AGUH, 2012 yılında kurulmuştur. AGUH, TOTBİD bünyesindeki asistan, tıpta uzmanlık öğrencileri ve genç ortopedi uzmanlarının akademik, eğitsel, kişisel ve sosyal gelişimine yönelik çalışmalar planlamayı, projeler üretmeyi ve genç hekimlerin istekleri doğrultusunda çalışmalarına yön vermeyi amaçlamaktadır. TOTBİD'in tüzüğüne uygun olarak açılmış, merkeze bağlı olarak çalışan branş şubeleri bulunmaktadır. Ortopedik Travma Şubesi, ortopedik travma alanında bilimsel ve teknik gelişmeleri yakından takip ederek, sağlanacak bilgi birikimini hekimlerle paylaşmak ve geliştirmek amacıyla 2003 yılında kurulmuştur. Şube, panel, konferans, tartışmalı panel, interaktif olgu tartışmaları, eğitim toplantıları, kurslar ve bölgesel toplantılar düzenlemektedir. Spor Yaralanmaları Şubesi, spor travmatolojisi konusunda yapılan akademik çalışmaları ve yurt dışında EFORT'un bağlantısı olan EFOST, yani European Federation of Orthopedic Traumatology ile ulusal bağlamda resmi iletişim oluşturmak amacıyla 1994'te kurulmuştur. Şube, bilimsel kongrelere destek vermekte, bilimsel yayınlar yapmakta, aylık eğitim toplantıları gerçekleştirmektedir. Kemik ve Yumuşak Doku Tümörleri Şubesi, 1995'te ortopedik onkoloji ile ilgilenen hekimleri bir çatı altında toplamak, bilgi alışverişini sağlamak, bu konuya ilgi duyan genç hekimleri bulup onları yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Farklı illerde toplantılar ve kurslar düzenlemektedir.
Ayak ve Ayak Bileği Cerrahisi Şubesi'nin amacı, konuya ilgi duyan hekimlerin birbirlerini tanımalarını ve deneyimlerini paylaşmalarını sağlamak ve eğitimleri için gerekli olanakları temin etmek, halkımızda ayak sağlığı bilincinin gelişmesine yardımcı olmaktır. Şube, dünyadaki en önde gelen isimlerle Türk ortopedistlerini buluşturan kurslar ve sempozyum düzenlemektedir. Omurga Çalışma Grubu 2012 yılında kurulmuştur. Amacı, omurga cerrahisiyle ilgilenen ortopedi ve travmatoloji uzmanlarının TOTBİD bünyesinde bir araya gelmesini sağlamaktır. Ülkemizde omurga cerrahisiyle ilgili ulusal dernek olan Türk Omurga Derneği çalışmalarına destek veren grup, omurga sağlığı ile ilgili çalışmalar yürüten diğer dernek ve kuruluşlarla TOTBİD'i temsilen ortak çalışmalarda bulunmaktadır. Omurga cerrahisi konusunda kurs, sempozyum ve toplantılar düzenlemektedir. Üyelerimizi koruyucu hukuk hakkında bilgilendirmek ve karşılaştıkları yasal sorunlarla ilgili konularda yardımcı olmak adına 2009 yılında kurulan TOTBİD Sağlık Hukuku Kurulu çalışmalarını Profesör Doktor Ünal Kuzgun başkanlığında sürdürmektedir. 29 Eylül 2013 tarihinde ortopedi ve travmatoloji alanındaki diğer dernek, şube, konsey ve kurulların eşgüdümünü sağlamak amacıyla TOTBİD bünyesinde TOTBİD Eşgüdüm Kurulu oluşturulmuştur. TOTBİD merkezi Ankara'da bulunmaktadır. TOTBİD üyesi Türk ortopedi ve travmatoloji hekimleri fikirlerini, ideallerini ve çalışmalarını birleştirerek güçleniyor. TOTBİD'in faaliyetlerine destek veren, mevcut güç ve imkanlarını paylaşan şubeleri, dernekleri, kurulları ve personeli TOTBİD'i Türk ortopedi ve travmatolojisini uluslararası düzeyde temsil eden büyük bir örgüt yapmıştır. TOTBİD, Avrupa ve dünyada bulunan AOS, EFORT, SİKO, APOA gibi uluslararası dernek ve federasyonlarla yakın işbirliği içerisindedir. SİKO Dünya Ortopedi Kongresi'nin Türkiye'de yapılması için girişimler ve çalışmalar 70'li yıllarda başlatılmış, Profesör Doktor Rıdvan Ege'nin dostlukları, bitmek bilmeyen çabası, diğer hocalarımızın emeği ve katkılarıyla 23. SİKO Kongresi 2-9 Eylül 2005'te İstanbul'da yapılmıştır. Bu kongre, Türk Ortopedi ve Travmatoloji Bilim Dalı'nın övünç ve kıvanç kaynağı olmuştur. 5-8 Haziran 2014 tarihinde 14. EFORT Kongresi İstanbul'da 7000 katılımla gerçekleşmiştir. APOA Kongresi 2018 yılında ülkemiz ev sahipliğinde yapılacaktır. 2011 yılında AOS Kongresi'nde ülkemiz misafir ülke olarak yer almıştır. TOTBİD asistan ve uzman hekimlerimizin yurt içi ve yurt dışında mesleki bilgi ve deneyimlerini artırmalarına katkı sağlamak, eğitim ve kariyerlerine yön verme fırsatını yakalayabilmeleri için burs desteği sağlamaktadır. Yurt dışı araştırma bursu, bilgi pekiştirme bursu ve EFORT Traveling Fellowship bursları için üyelerini teşvik etmektedir.
Derneğimiz vefat eden üyelerin ilköğretimde okuyan çocuklarına eğitim bursu da vermektedir. Her 2 yılda bir Profesör Doktor Rıdvan Ege Bilimsel Araştırma ve Yayın Ödülü, Profesör Doktor Münir Ahmet Sarpyener En İyi Uzmanlık Tezi Ödülü verilmektedir. Ayrıca ulusal kongrelerde her dalda en iyi sözlü bildiri, en iyi poster ödülleri verilmektedir. TOTBİD ve şubeleri düzenli olarak birçok kurs düzenlemektedir. TOTBİD süreli yayınları arasında TOTBİD Dergisi, TOTBİD'in TOTDER'le birlikte çıkardığı SCI Expanded kapsamındaki AOTT yer almaktadır. Ayrıca derneğimiz ortopedi ve travmatoloji alanında birçok kitap yayınlamaktadır. Gerçekleştirdiğimiz tüm kongrelerimizde ve diğer bilimsel organizasyonlarda, yaptığımız yayınlarda Türk tıp tarihinin değerli hocalarının izleri bulunmaktadır. Türk Ortopedi ve Çocuk Cerrahisi'nin kurucusu ve önder ismi 1920'lerde ortopedi ve çocuk cerrahisini genel cerrahiden ayırarak getirdiği bilimsel yeniliklerle ve her fırsatta yurt dışı eğitimlere göndererek yetiştirdiği değerli bilim insanlarıyla yaşamının sonuna kadar tıbbın gelişmesine hizmet eden Ordinarius Profesör Doktor Akif Şakir Şakar. Türkiye'de spor hekimliğinin de kurucularından olan Profesör Doktor Münir Ahmet Sarpyener, Türkiye'de travmatolojinin yerleşip gelişmesi için çok çaba sarf eden Profesör Doktor Derviş Manizade, Profesör Doktor Fethiye Ayral, İzzet Birant, Muhittin Ülker ve Avni Duraman, TOTBİD kurucu üyesi de olan Profesör Doktor Merih Eroğlu, ortopedi ve çocuk cerrahisinin ortopedi ve travmatolojiye dönüşünü sağlayan, Türkiye'de alanımızda pek çok ilki gerçekleştiren derneğimizin kurucu üyesi ve onursal başkanı Profesör Doktor Rıdvan Ege ve diğer hocalarımız bizlere yol gösterdi. Öncü ve önder oldu. Çalışmaları rehber, çalışma disiplinleri örnek oldu. Onlardan devraldığımız en büyük miras ve ödüllerden, bizden sonrakilere devredeceğimiz en büyük değerlerden biri de TOTBİD'tir. Türk ortopedisinin dününde ve bugününde var olan tüm bilim insanlarına saygılarımızı sunuyoruz.